yürüdüğü Millet İttifakı ile beraber basın açıklamalar yapmaktadır. Bir tanesini de bugün biz Urfa'da yapıyoruz. Bugün Türkiye'nin her yerinde iktidar tarafından 24 Haziran seçimleri öncesinde söz verilen ancak bugüne kadar hiçbir adı her yerinde 3600 ek gösterge hakkı için yıllardır bekleyen milyonlarca memurumuzun sesi olmak için buradayız. Türkiye'de milyonlarca kamu çalışanı devletine verdiği hizmetlerin karşılığında insanca yaşamak için hak talebinde bulunuyor. Çalışırken de emekli olduğu 600 es gösterge talebinde bulunuyorlar. Ne yazık ki AK Parti iktidarı seçim dönemlerinde altı bir türlü dolmayan, vatan öteye gidemeyen müjdelerle insanlarımızın geçim dertleri üzerinden oy değiştirmeye, gündem değiştirmeye çalışmaya devam ediyor. 24 Haziran emeklerinde verdikleri hizmetin karşılığında almış olacaklardır. 5 yıla yakındır Adalet Halk Partisi 3600 ek göstergeyle memurlara vermiş olduğumuz bu sözü yerine getirmemiştir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı'nın bileşenleri olarak yapılacak bir erken seçimde oluşturacağız. Şimdiden kendilerine hayırlı olsun. Bu arada basın açıklamamıza katılan Demokrat Parti İl Başkanımızı, Gelecek Parti Genel Başkanı yardımcımızı da huzurlarınıza saygı, sevgiyle selamlıyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Size de kolaylıklar diliyorum. Sağ olun, var olun.